Bismillah. Akideyi zedeleyen 10 tane zayıf ve uydurma hadis. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Sizden birinizin çölde devesi kaçarsa şöyle desin. Ya ibadallah, ey Allah'ın kulları, benim devemi tutun, zira Cenab-ı Hakk'ın yerde hazır kulları vardır. Onun devesini ona tutarlar. Taberani El-Mucemur Kebir 10-267. Bu rivayetin senedinde ravi Maruf bin Hassan vardır. Bu ravi hakkında Ebu Hatim Etrazi bu ravi meçhuldur derken İbn Adi'nin bu ravinin münker olduğunu söylemiştir. Alimlerce bu ravi meçhul ve münker olduğundan rivayetin çok zayıf ve uydurma olduğunu söylemişlerdir. İbn Ebi Hatim Er-Razi El-Cerh ve Tadil 8-323, İbn Adi El-Kamil fi Dua Fair Rical 6-2326, İmam Zehebi Mizanul İtidal 4-143-144 sayfa, İbn Hacer Lisanul Mizan 6-231. Ebu Yala 5269, Tabarani Mucemul Kebir 10-10518, İbn-i Sunni Amelul Yevm vel Leyle 508, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan isnadında Maruf bin Hasan Es-Semerkandi adlı ravi var. İbn-i Bureyde ile İbn Mesud arasında da kopukluk var. El-Albani Silsiletü Daife 655 numara. Sen olmasaydın, parantez içinde sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Bu sözün iki rivayeti vardır. Birinde levlake lafzı iki kere kullanılmıştır. İkisi de uydurmadır.
Şevkani Fevaid 326. sayfa numara 18, Acluni Keşful Hafa 214 sayfa hadis no 2124, Aliyul Kari Mevduat 150. sayfa 255 numara, Sagani Risaletul Mevduat 7. sayfa. Sagani bu söz uydurmadır demiştir. Parantez içerisinde halk arasında meşhur hadislerden biri olan bu sözün uydurma olduğu konusunda alimler arasında görüş birliği bulunmaktadır. İmam Sagani El-Ehadisul Mevzua kitabında sayfa 7 bu hadis uydurmadır demiştir. İmam İbn Asakir bu hadisi benzer bir ifade ile merfu olarak rivayet etmiş. İbn Asakir'in naklettiği bu rivayeti İbnül Cevzi El Mevzuatul Kübra'da 1-288 bu hadis hiç şüphesiz uydurma bir hadistir. <clears throat> Senedinde meçhul ve zayıf raviler bulunmaktadır diye reddetmiş ve hadisin senedindeki raviler hakkındaki muhaddis imamların görüşlerini nakletmiştir. Darekutni bu raviler arasında yer alan Yahya el-Basri hakkında metruk yani terk edilmiştir ifadesini kullanmış. Amr el-Fellaz bu kişi <clears throat> yalancıydı, <clears throat> uydurma hadisler naklediyordu demiştir. Ahmet bin Hanbel ise biz Yahya el-Basri'nin hadislerini yaktık demiştir. İmam Suyuti de El-Lealil Masnu'a kitabında 1-272 İbnül Cevzi'nin bu hadis hakkındaki görüşüne katılmıştır. Aliyul Kari El-Esrarul Merfu'a kitabında sayfa 288 hadis no 385'te İmam Sagani'nin bu ifadesini aynen nakletmiş ve bu uydurma hadis hakkında fakat manası doğrudur demiştir. Acluni bunu Keşful Hafa ve Muzulul İlbas amma işteherre minel ehadisi ala elsinetin nas isimli eserinde zikretmiş ve şöyle demiştir.
Es-Sagani şöyle der. Bu rivayet uydurmadır. El-Acluni daha sonra şöyle der. Ancak isterse hadis olmasın, anlamı sahihtir. Keşful Hafa'da 2-214, hadis no 2123. Deriz ki, bilakis bu rivayet hem lafzen hem de mana yönüyle batıldır. Çünkü Yüce Allah yaratılmışları ancak kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır. Nitekim Rabbimiz şöyle buyurur. Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi ayet 56. Muhammed bin Ali Eşşevkani de bu hadisi El Fevaidul Mecmua Fil Ehadisil Mevdua isimli eserinde uydurma hadisler arasında zikretmiştir. Said İbnül Museyyeb Ömer radıyallahu anh'tan naklediyor. Demişti ki, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dinledim. Buyurdu ki, ben Rabbimden ashabımın benden sonra düşeceği ihtilaf hakkında sordum. Bunun üzerine şöyle vahyetti. Ey Muhammed! Senin ashabın benim nezdimde gökteki yıldızlar gibidir. Bazıları diğerlerinden daha kavidirler. Her biri için bir nur vardır. Öyleyse kim onların ihtilaf ettikleri meselelerden birini alırsa, o kimse benim nazarımda hidayet üzeredir. Ömer der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla ilave etti. <clears throat> Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. Rezin tahriç etmiştir. Hadisin birinci kısmını Cami-u Sagir'de Suyuti kaydeder. Feyzül Kadir 4, 76, ikinci kısmı da İbn Abdülber Camiül İlim'de kaydetmiştir. 2, 91. İbn Hacer bu hadis batıldır. Mizanul İtidal.
El-Albani radıyallahu der ki, bu söz ashabımın ihtilafı sizin için rahmettir. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz sözleriyle de rivayet edilmiştir. Her ikisi de sahih değildir. Birincisi son derece zayıf, ikincisi ise uydurmadır. Silsiletul Ehadisi Daife 58-61. Aişe radıyallahu anhadan nakledilen rivayette şöyle anlatılmaktadır. Veda haccında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle hac etti. Sonra mahzun, mükedder ve ağlayarak hacın mevkine gitti. Bir müddet sonra sevinçle tebessüm ederek geri döndü. <clears throat> Kendisine bu durumu sordum. O zaman şöyle buyurdu. Annemin mezarına gittim. Allah'tan onu diriltmesini istedim. Böylece annem bana iman etti. Sonra onu eski haline çevirdi. Hadis uydurmadır. Suyuti El Hasaisul Kubra 2 66 A G E Cilt 9 1 sayfa 125-160. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ikindiden sonra uyuyup da aklını kaybeden kimse yalnız kendini kınasın. Bu hadisin isnadında bulunan Halid bin Kasım hakkında İbn Rahaveyh ve Sadakani yalancı İmam Buhari ve Nesai, Metruk İbn Hibban ise onun hadisini yazmak helal değildir demişlerdir. Hadisin başka bir rivayetinde ise Abdullah İbn Lehya bulunmasından dolayı hadisçiler tarafından bu da zayıf kabul edilmiştir. Mecmauz Zevait'te bu hadisin zayıf olduğuna işaret edilmiştir ki Mecmauz Zevait 5-116'ya bakınız. Kenzul Umma hadis no 4041362. İbnül Cevzi Kitabul Mevduat Tevfik Hamdi'nin ikinci baskı. <clears throat> Enes radıyallahu anh'tan <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, beni rüyasında gören cehenneme girmez. İbn Asakir 23-385, Nablusi Tatidurul Enam sayfa 662, <clears throat> Zehebi Mizanul İtidal 3-233. Ömer radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Adem aleyhisselam hatayı işlediğinde, Ya Rabbi, Muhammed hakkı için senden beni bağışlamanı istiyorum dedi. Allah Teala, ey Adem, henüz yaratmadığım halde Muhammed'i sen nasıl tanıdın diye sordu. Adem, Ya Rab, sen beni elinle yaratıp bana ruhundan üflediğinde başımı kaldırdım. Arşın sütunları üzerinde La ilahe illallah Muhammed Resulullah cümlesinin yazılı olduğunu gördüm. Bildim ki sen ismine ancak mahlukatın en sevimlisini izafe edersin dedi. Bunun üzerine Allah <clears throat> doğru söyledin ey Adem. Hakikaten o bana mahlukatın en sevgili olanıdır. <clears throat> Onun hakkı için bana dua et. Ben de seni bağışladım. Şayet Muhammed olmasaydı seni yaratmazdım buyurdu. Bu hadis uydurmadır. Çünkü bu rivayetin isnadında cumhurun zayıf kabul ettiği ravi Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem vardır. Hakim 1-672, Tarihu Tabari 1-160, Taberani Evsat 6-313, No 6502. <clears throat> Abbas radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Davut aleyhisselam dedi ki, Allah'ım babalarım İbrahim, İshak ve Yakup hakkı için senden istiyorum. Bezzar 4-133 numara 1307, Kurtubi 9-159, Heysemi Mecmau Zevaid 8-202. <clears throat> Haddesene Ebu Nuaym, Gâle haddesene Sufyan, an Ebi İshak, an Abdurrahman bin Said'in dedi ki, İbn Ömer'in ayağı uyuştu. Bunun üzerine bir adam ona, insanlardan en çok sevdiğin kimseyi hatırla dedi. O da Muhammed dedi. Buhari Edebül Müfred 964 numara, El Albani zayıf der.
Ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir. Alimlerin ittifakıyla aslı yoktur. Elbani Et-Taife 1 679 466 numara. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki zikredilen bu uydurma hadisler bugün inananların arasında sıkça kullanılan rivayetlerdir. Sizlerden ricam bu hadis zannedilen sözleri tahkikli bir şekilde saklayın ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Çünkü konunun başında da dediğimiz gibi bu sözler tevhide zıttına olan ve akideyi zedeleyen çirkin sözlerdir. Rabbim bütün Müslümanlara sahih hadisler çerçevesinde inanç ve amel sahibi olan kullarında olmamızı nasip et. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.